AK Parti camiasının acı günü. AK Parti Kayseri Teşkilatı gelen ölüm haberiyle sarsıldı. AK Parti Kayseri İl Yönetim Kurulu üyesi Nurettin Özkara hayatını kaybetti. Özkara'nın hayatını kaybetmesiyle AK Parti Kayseri İl Teşkilatı büyük bir üzüntü yaşadı. Özkara'nın vefat haberini AK Parti İl Başkanı Şaban Çopuroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. İl Başkanı Çopuroğlu paylaşımında rahmeti Rahman'a kavuşan eski İl Yönetim Kurulu üyemiz Nurettin Özkara'ya Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. AK Parti Kayseri İl Yönetim Kurulu üyesi Nurettin Özkara'nın Alparslan Mahallesi'nde ikamet ettiği ve altmış bir yaşında olduğu öğrenildi. Özkara, Taşlıburun Mezarlığı dördüncü kapıdan son yolculuğuna uğurlandı.